Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tunus işinden çapraz battaniye nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim sizlere. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Kullandığım ipin markası Himalaya Mercan Sport kullandım ben. Buna uygun da tuhafiyenizden bu kalınlıkta bir tığ alabilirsiniz. Onlar size gerekli uygun numarayı söyleyeceklerdir. Elinize uygun olan tığı seçerseniz işiniz daha kolay olacaktır. Ve istediğiniz renkleri de kullanabilirsiniz bu şekilde veya buradakiler gibi daha pastel tonlar tercih edebilirsiniz. Renk seçimi tamamen size kalmış. Şimdi modeli anlatmaya geçebilirim. Öncelikle 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zinciri çok sıkı çekmeyin ki tığı tekrar batırırken zorlanmayasınız. Bu ilk çektiğimiz sayıyla beraber, yani bu 1 oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirlerin içine çekelim ve bu şekilde tığımızda biriktirelim. Toplamda 10 tane olacak. İlmeğimiz 10 tane olacak. 9 ve 10. Bu şekilde 10 tane ilmeğimizi bu şekilde çekiyoruz. Bir tane doluyoruz. Bu şekilde içeriden geçiriyoruz. Bir doluyoruz. Bir tane geçiyoruz. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim. Tunus işi yaparken ilk kuralımız en başa asla batırmıyoruz. Böyle değil. Mutlaka bu zaten en baştaki ilmeğimizin devamı. Mutlaka yanındakine batıracağız. Bir ve ikinci ilmeğe batırıp devam edeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonuncuyu da bu şekilde alalım. Tekrar ilmeklerimizi dolayıp çekelim.
Toplamda bu şekilde 10 sıra yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer evet arkadaşlar 10 tane demiştim ama aslında 8 tane sıra örmemiz gerekiyor. Yani eni 10, boyuna 8 tane sıra örmemiz yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8 sırayı ördükten sonra üzerine bu şekilde kapatalım. Burayı da birazcık geniş alalım ki üzerine tekrardan döndüğümüzde zorlanmayalım. Üzerine doluyoruz. Bir tane zincir çeker gibi kapatıyoruz. Bu şekilde. Her bir ilmeğin içinden bir tane geçirelim. Ve zincirimizi çekip makasla keselim. İlk motifimiz hazır oldu. Bu bir tane küçücük motiften kocaman bir battaniye inşa edeceğiz. Yani öre öre büyüteceğiz battaniyemizi. Şimdi bu başladığımız noktadan, şimdi bitiş noktasından değil, bunun çapraz olan kısmından devam edeceğiz. Buraya tığımızı batıralım. Yanına bir başka ipten, başka bir renkten ipimizi alalım. Bu şekilde bağlayalım. Bağladıktan sonra ipi doluyoruz ve 10 tane zincir çekiyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. İlk zincire değil, onun yanındaki zincire ilmeğimizi batıralım, çıkaralım. Elimizle de böyle sıkı tutarsak elimizden düzgün düşecektir model. 3, 4, 5. Yine zincirlerden ilmeklerimizi çıkarıyoruz. 10 tane olduktan sonra en alt sıraya 11.'yi batırıyoruz ve bunu yapıştırmak için kullandığımız için 2 taneden çıkıyoruz. Bu şekilde.
Tekrar ilmeklerimizi geçirerek sona doğru gidelim. Yine aynı şekilde örmeye devam edelim. Tekrar bir tane daha yapıştırma kısmını göstereyim. 10 tane olduktan sonra bunun bir üstündeki ilmeğe böyle batırıyoruz, çekiyoruz. Bu 11. sayı olacak ama bunu mutlaka çekelim. Yani geniş kalmasın. Bu şekilde çekelim. Ve iki tanesini baştan onunla beraber iki tane alıp yapıştırma işlemimize buradan devam edelim. Yeniden sonuna kadar örelim. Bu şekilde 8 sıra daha örüp devam edelim. Buraya kadar öreceğiz yine. 8 sıra ördükten sonra yine zincir çekme tekniği ile üzerinden geçelim. Biraz burayı geniş almaya dikkat edelim. Aksi halde üzerine tekrar ilmek attığımızda tığımız içinden geçmeyebilir. Evet, bu şekilde. Karşı tarafın zincirine ipimizi batıralım ve çekelim. Şimdi karşı tarafa geçtik ve bunun da üzerine öreceğiz. Bu birinci ilmeğimiz ve batırmaya da başlayalım. 1, 2, 3, 4, yine 10 tane olacak şekilde ilmeklerimizi batıralım, çıkaralım. Elimizle de bu şekilde tutalım ki ilmekler yamuk yumuk olmasın. 9, bu sonuncu sıra 10. Tekrardan ilmeğimizi bu şekilde çekiyoruz. Yine 8 sıra örelim ve devam edelim.
Yine 8 sırayı ördükten sonra zincirle üstünü kapatalım ki düzgün görünsün diye. Bu şekilde kapatalım. Çok kolay yürüyen bir battaniye modeli. Tunus işte zaten kendisini yapmak çok keyifli. Mutlaka yapmanızı öneririm. Sonra da bir zincir çekelim ve makasla keselim. Bu şekilde tamamladıktan sonra zaten kendiliğinden yürümeye başlayacaktır. Diğer motiflere geçerken hep bu sırada 10 tane zincir çekiyoruz. Yapıştırarak merdiven gibi üste atlayarak örüyoruz arkadaşlar. Bu kadarı yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Eğer anlamadığınız yer olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Detaylı anlatımını tekrardan çeker atarım sizler için. Ama bu kadarı yeterli olacağını düşündüğüm için bu kadar yeter. Fazla da uzatmak istemedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hep aynı böyle merdiven gibi öreceğiz. Ta sonuna kadar. Sonunda ipimizi koparıyoruz. Bu şekilde öre öre büyüteceğiz battaniyemizi. Yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve en yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.